Son olarak Hercai dizisinde beraber kamera karşısına geçen Oya Unustası ile Ahmet Tansu Taşanlar evlendi. Ankara'da yapılan düğün renkli anlara sahne oldu. Çiftin nikah şahitliğini Engin Akyürek'le ünlü müzisyen Toygar Işıklı yaptı.
Oya Unustası, kendi özgür iradenizle Sayın Ahmet Tansu Taşanlar ile evlenmek istiyor musunuz? Evet. Sayın Ahmet Tansu Taşanlar, siz kendi özgür iradenizle Sayın Oya Unustası ile evlenmek istiyor musunuz? Evet. Değerli tanıklarımız, şahitlik ediyor musunuz?
Oya Unustası'na ayağına bas diye bağıran davetliler beklemedikleri bir yanıt aldı.
Ayağına bas! Oya ayağına bas! Ayağına basmam.
Ünlü oyuncu çift danslarıyla da beğeni topladı. Unustası ve Taşanlar valsin ardından hareketli bir dansa geçti. Engin Akyürek, Kara Para Aşk dizisinde yakın arkadaş olduğu Ahmet Tansu Taşanlar'ın düğününde yerinde duramadı. Hercai dizisinin başrol oyuncusu Ebru Şahin, rol arkadaşlarının düğününe sevgilisi Cedi Osman'la beraber katıldı. Cedi Osman çok eğlendikleri düğünden birkaç gün sonra Ebru Şahin'e Kapadokya'nın büyülü ortamında evlilik teklif